Alevi bir vali, Alevi bir emniyet müdürü var mı diye mecliste soruyor solcu siyasetçiyi. Bas bas bağırıyor hem de. Ve o kadar emin ki Alevi vali ve emniyet müdürü olmadığından. Peki bir emniyet müdürü vali bile çıkmıyorsa Cumhurbaşkanı nasıl çıkacaktı? Ha, niye empoze ettiniz Kılıçdaroğlu'nu da halkı da böyle umutlandırdınız veya kandırdınız? Hepiniz mi siyaseten konuştunuz yoksa hepiniz mi plana sadık kaldınız? Kanal kanal gezip sabah akşam konuşuyordunuz. Sen, senin tayfan, gazeteciler, o uzmanlar, kadrolu e, programcılar, o solcu kanallarda. Demek ki hepiniz bir görevle, bir e, planla konuşuyordunuz. Yoksa vali, emniyet müdürü bile olmuyorsa ya Cumhurbaşkanı nasıl olacak? Hiç aklınıza gelmedi mi? Gelir. Geldi de ama siyaseten konuştunuz. Hani Özgür Özel'e bir büyük siyasetçimiz dedi ya, ya kusura bakma siyaseten konuştum, o da önemli değil abi diyor. Siz de deyin, biz de önemli değil abi diyelim. Yani okey.